Hazır mısınız çocuklar? Bugün pikniğe gidiyoruz. Piknikte kamp yapacağız Poyraz. Arabalarımızı hazırladın mı? Vay canına! Poyraz kamp yapmak için hazır çocuklar.
Üç tane araba.
Üç tane araba getirmiş. Turuncu kamyon, yeşil traktör ve kırmızı araba. Peki arkadaşlarımız hazır mı?
Ay burada düşmüşler.
Niloya ne yapıyorsunuz? Hadi gelin bakalım. Bugün bizim kamp günümüz. Kamp mı? Evet, çok güzel bir kamp yapmaya gidiyoruz. Hadi herkes geçsin bakalım.
Biraz
Poyraz arabalara yerleştirsin arkadaşlarını. Pepe'yi, Kukuli'yi, Niloya.
bak.
Niloya'nın kırmızı arabası var çocuklar.
Kaza yapmasın, tamam mı?
Dikkat edelim, tamam mı?
Orası çok tehlikeli.
Tabii ki pikniğe giderken güzel gidelim, kaza yapmadan gidelim. Yoksa pikniğimiz iptal olur çocuklar.
İptal olur pikniğimiz.
Tabii ki yapamayız kampımızı. Hadi bakalım Poyraz. Fil Necati.
Kamyon.
Kamyona geçsin, turuncu kamyona.
Sonic gel.
Sonic ve Kral Şakir.
Ama Kral Şakir nerede?
O da burada bekliyor tırın yanında anneciğim.
Ya, ama e, senin nereye gel?
Onu da al bakalım. Sırayla koy bakalım. Çocuklar Sonic ve Jerry de gelecek. Bütün arkadaşlarımızla gitmek istiyoruz.
Neden?
Bu arada Maşa ile Kocayı nerede?
Onlar onlar oyun oynuyorlar.
Onlar da kampımıza katılsın, tamam mı? Ama onlar da gelsin. Çok eğleneceğiz çocuklar. Kampta güzel bir çadır kurduk. Şimdi gideceğiz ve oraya yerleşip güzel bir saat geçireceğiz.
Kral Şakir.
Kaç saat kalalım orada Poyraz?
Bir, iki.
Bence yirmi dört saat kamp yapalım, olur mu?
Neden yirmi dört?
E daha güzel işte, ne güzel. Doya doya eğlenmiş oluruz değil mi Poyraz? Evet, arkadaşlarımız da geldi ve arabalarımıza geçiyoruz. Poyraz yeşil traktörü kullanacak. Hadi Niloya, Poyraz'ın gitmesi için önce senin gelmen gerekiyor.
Ben onu taşırım.
Poyraz sürüyor Nilo'ya.
Çevir çevir.
<laughs> Aferin sana Poyraz. Sür bakalım Niloya. Hadi çevir arabanı, öyle gidemezsin. Şöyle, evet evet evet.
Ay çarpıyor çarpıyor.
Çarpacak çarpacak. Neyse ki geldik. Şimdi arabalarımızı önce bir park etmemiz gerekiyor.
Ama ben şuraya park edeceğim.
Poyraz güzel bir park et bakalım. Bakın çocuklar, çadırımız da burada işte. Bugün hava yağmurluymuş ama biliyor musunuz? O yüzden çadırdan pek çıkamayacağız galiba. Neyse artık sen arabanı park et anneciğim. Olduğu kadar eğlenmeye çalışacağız. Gelin bakalım turuncu kamyondakiler. Siz geç kaldınız. Hadi bakalım. Evet Poyraz, onları da götür bakalım anneciğim.
Zor sürüyorlar.
Fil Necati ile Kral Şakir. Aa! Poyraz ne yaptın?
Ya onlar yaptı.
Onlar mı hızlı gaza bastı? Sizi yaramazlar ya. Yaramazlık yapanı göndereceğim. Kamp yapamayacak. Bakın çadıra bile giremez, tamam mı? Evet, gel bakalım Niloya.
Gönder, Necati'yle şey gönderiyorum.
Nereye? Hayır, gitmesinler anneciğim. Herkes bugün kamp yapıyor. yirmi dört saat buradayız, tamam mı? Çadırdayız. Evet Niloya, geçebilirsin çadıra. Hadi gidiyorum ben. Önce Poyraz geçti ve Niloya da geldi. Ay yavaş Niloya ya. Poyraz'ın eline vurdun. Yaramaz. Evet geç bakalım Jerry. Sıra sende. Poyraz Jerry'yi al anneciğim.
Bir kere bunu onlar, Ormana gitmiştik ya.
Evet, ormana gitmiştik, doğru söylüyorsun. Ama Poyraz, ormandayken hangi hayvanlar gelmişti? Çok çeşit hayvan gelmişti çocuklar. Dinozorlar bile gelmişti, biliyor musunuz?
Evet.
Umarım bugün gelmez. Hava yine yağmurlu ama. Gel bakalım Sonic.
Geli geli geli.
Geç bakalım. Umarım gelmez diyelim Poyraz. Bir de dinozorlarla uğraşmayalım. Geç bakalım Kukuli. Kukuli de geldi. Pepe de sıra. Yağmur başladı. Eyvah çocuklar, gök gürlüyor. Şimşek de çaktı, duydunuz mu şimşek sesini? Geç bakalım Kral Şakir. Bir an önce içeri girip hemen kapatmalıyız. Yoksa yağmurda ıslanacağız. Poyraz, biz lambayı getirmedik değil mi anneciğim? Tüh, lambayı da getirmedik. Hem yiyecek bir şeyler de alacaktık seninle. İstersen gel gidip alıp gelelim anneciğim.
Ha, bu, ama bunları kapat.
Arkadaşlar onu kapatırız. Sen gel anneciğim, çık. Çık bakalım, tülü kapatırız. Arkadaşların güvende olur böylelikle.
Tülü tülü.
Evet çocuklar, tülü şimdi kapatacağım.
Ama şu şunu kapattığımda çok kötü.
Şöyle. Bak böyle iyi oldu değil mi?
Bunu kapattığımda
Yok, öyle karanlık olur. Orada bekleyin Niloya. Biz şimdi yiyecek bir şeyler almaya gidiyoruz Poyraz'la. Tamam, bekliyoruz ama biraz erken gelin. Tamam Niloyacığım. Hadi Poyraz gidelim anneciğim. Bakın ne aldık çocuklar. İki tane bonibon aldık. Çünkü arkadaşlarımız bonibonu çok seviyor. Onlara böyle bir sürpriz yapacağız şimdi. Niloya biz geldik. Pepe, Kral Şakir, açın bakalım tülü. Ya nasıl açılıyor bu? Aa, açamıyorlar sanki Poyraz. Biz açmaya çalışalım o zaman. Size sürprizimiz var ama içeri giremiyoruz. Ay çocuklar, nasıl kapandı bu? Şuradan mı açılıyor? Heh. Tamam işte.
çadırları.
Açıldı. Bakın Poyraz'ın size güzel bir sürprizi var bugün. Aa, ne sürprizi? Hadi bakalım beraber. Şöyle geçin bakalım. Çocuklar yine çok fena yağmur yağmaya başladı. Bir an önce içeri girmeliyim ben de çünkü çok ıslandım. Aa, ne oldu Poyraz?
Pepe döktü Pepe.
Pepe ne yaptın? Pepe bonibonları döktü çocuklar. Ay bir ses duydum, siz de duydunuz mu? Bu bir hayvan sesiydi sanki.
Hayvan hayvan.
Hemen şunu kapatayım çocuklar. Yağmur yağıyor ya. Belki bir hayvan buraya doğru gelebilir. Ürkütücü olur. Ben şunu bir kapatayım bakalım.
Ay bonibonlarımızı ya.
Kendimizi güvene alalım. Heh, tamam şimdi bonibonları bir toplayın bakalım. Herkes de sırayla dizilsin bakalım. Poyraz size dağıtacak, tamam mı? Kukuli sen de burada dur. Niloya sen de burada. Diğer arkadaşlarımız da burada çocuklar.
E,
Ay her yer bonibon olmuş. Hemen toplayalım. Çocuklar size kötü bir haberim var. Hii, dinozor. Size söyledim. Bakın yine dinozor geldi. Çocuklar yağmur yağdığında buralara sürekli dinozorlar geliyor. Nerede? İşte burada. Hii, İçeri girmek istiyor. Hayır, içeri giremezsin. Neyse ki tülümüz var. Tülden içeri giremez, merak etmeyin.
e, e, olmasaydı
Olmasaydı girerdi tabii. Aa bakın.
Çadırımıza vuruyor dinozor. Bakalım nerede? Aa, görünür bir yerde değil. Poyraz yine döktün anneciğim. Ay yoksa dinozor bonibonların kokusunu mu alıp geldi? Poyraz bence dinozorlar bonibonları seviyor galiba. O yüzden geldiler. Peki nereye gitti? Şuraya bir bakalım. Motosikletin orada mı? Hayır Poyraz ya. Nereye gitti bu dinozor çocuklar? Aa, bu da ne? Hii, çocuklar çadırımıza vuruyor dinozor. Eyvah eyvah. Ne yapacağız Poyraz? Bonibonları istiyor galiba. En iyisi birkaç tane bonibon verelim de gitsin. Yoksa bize rahat vermeyecek. Hadi Poyraz birkaç tane seç bakalım. Ver bana onları anneciğim. Bunları dinozorlara verelim de. Ver bakalım kaç tane dinozor var acaba? Heh, bunları dinozora verelim. Hemen açalım tülü. Eyvah nerede acaba? Bırakıp kaçayım hemen. Şöyle şuraya bırakayım. Evet dinozor bak sana bonibon veriyoruz. Hadi gel bizi rahat bırak ama tamam mı? Şunu tekrar kapatayım da bakalım gelecek mi? Poyraz bak bonibonların oraya geldi çocuklar. Demek ki gerçekten bonibonlar için buradalarmış. Eyvah kaç tane var acaba? İki tane gördüm şimdiye kadar. Ya ne yapacağız? Durun Niloya korkmayın. Bonibonlarımız var. Eğer bize musallat olursa biz de ona bonibon veririz göndeririz değil mi? Sonuçta bonibon istiyor bu dinozorlar. Ama ben korkuyorum. Şu dinozora bak kocaman. Merak etme bize hiçbir şey yapamaz. Onun tek derdi bonibon yemek. Bak bonibonların orada, oraya git bakalım. Ay nasıl sinirli bir dinozor böyle. Evet bak orada bonibonların, hadi ye bakalım. Ay kimsenin bonibonları almasına izin vermiyor çocuklar. O yüzden de böyle bağırıyor. Bakın yemeğe gidiyor galiba. Biraz sessiz olalım da buradan uzaklaşsın. Bakalım yemiş mi dinozor? Hadi gel bir kontrol edelim Niloya. Bakalım. Aa çocuklar, dinozor bonibonları yemiş. Eyvah yine buraya gelir mi acaba? Aa, saklanalım bence. Şu anda bir yere gidemeyiz. Çünkü dışarıda çok fena yağmur yağıyor Niloyacığım. Yağmurun dinmesini bekleyeceğiz. Sonra da arabalarımıza binip kaçacağız, tamam mı? Ya çok güzel bir piknik yapamadık. Maalesef dinozorlar geldi çünkü size söylemiştim. Şurada dur bakalım. Biraz topladın mı? Dur sana yardım edeyim anneciğim. Poyraz'a şunları toplayalım bakalım.
Pepe dağıttı.
Pepe niye dağıtıyorsunuz bunları ya? Şuraya bak, her yer çalı dolmuş değil mi? Şunları koyalım anneciğim. Getir bakalım. Şunları getir bakalım, şöyle koyalım. Ama kapağı içinde galiba onun. Şunu getir getir. Getir bakalım, şunu bana ver. Bonibonları topladık çocuklar. Şimdi sırayla size dağıtacağız, tamam mı? Poyraz al bakalım, arkadaşlarına birer tane ver. Zaten burada bir tane varmış. Bu Niloya'nın olsun. Bu da ne? Aa, dinozor yine geldi galiba çocuklar. Nerede bu dinozor? Hii, bonibonlarını bitirince yine geldi buraya. Eyvah, rahat edemeyeceğiz biz. Bir an önce kaçmamız lazım. Hemen bakalım burada mı? Burada değil Poyraz. Bonibonlar kalsın anneciğim. Gel bakalım, önce kaçmamız lazım. Hadi arabalara geçin. Çabuk çabuk çabuk. Herkes arabalara geçsin bakalım. Şu anda dinozor burada değil. Bir an önce kaçmamız lazım. Poyraz gel bakalım. Sen traktörüne geç anneciğim. Ben de arkadaşlarını veriyorum. Hatta bana yardım etseydin daha iyi olurdu Poyraz. Anneciğim gel bakalım, arkadaşlarını al.
Sonra gelir bonibonları alırız, tamam mı? Dinozorlar gittiği zaman. Hadi bakalım içeridekilerini almalısın Poyraz. Bak orada Sonic kaldı. Kral Şakir ve Fil Necati.
Onlar burada kalsa.
Onları da al bakalım. Herkes diğerleri geldi mi? Evet, hepimiz geldik. Hadi bakalım bonibonları sonra alacağız. Merak etmeyin, tamam mı? Önce bir dinozordan kaçıp saklanmamız lazım. Hey, sesi geliyor. Nerede acaba? İşte burada çocuklar, bakın. Size doğru gelecek şimdi. Hemen kaçın kaçın kaçın, geliyor. Geliyor dinozor geliyor. Çabuk hadi Fil Necati. Çabuk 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 çabuk. Ay kaza yaptınız. Poyraz dönder bakalım traktörünü. Dur bekle bekle bekle, yardım edeceğim sana. Panikleme, tamam mı? Şöyle çevirelim. Evet, Poyraz'a yardım ediyorum. Poyraz bir an önce içeri girmen gerekiyor. Hadi bakalım. Nerede bu dinozor? Hey, mutfağa doğru gidiyor. Şuna bakın. Poyraz zaten buraya gelmiyor. Hadi bakalım siz de geçin bakalım. Şu dinozor bir an önce gitmesi gerekiyor çocuklar.
Ben onları sonra mı?
O gidene kadar çıkmayın. Sonra bonibonları alacağız, tamam mı? Evet, burada bekleyin.